Color R E RSI with Alert göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini etkinleştirmeyi unutmayın ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte çalıştırılmasıyla birlikte grafiğin alt kısmında bir osilatör penceresi görüntülenir. RSI, renkli uyarı göstergesi, aşırı alım bölgesine girildiğinde kırmızı, aşırı satım bölgesine girildiğinde ise yeşil renkle gösterilen RSI göstergesinin gelişmiş ve detaylı bir versiyonudur. Bu gösterge, osilatör aşırı alım bölgesine ulaştığında bir uyarı göstererek yatırımcılara işlem fırsatını bildirir ve fiyat aşırı satım bölgesine ulaştığında yeşil bir sinyal göstererek yatırımcılara alım pozisyonunu sunar. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde ilk olarak RSI dönem ayarlarını seçebileceğiniz seçenekler bulunmaktadır. Varsayılan olarak bu değer 14'tür. Sonraki bölümde fiyatın kapanışına, açılışına, en yüksek ve en düşük fiyatına dayalı olarak fiyat ayarlarını seçebilirsiniz. Bu bölümden diğer ayarları da değiştirebilirsiniz. Sonraki bölümde aşırı alım seviyesini belirleyebilirsiniz. Varsayılan olarak bu seviye 70'tir. Alt kısımda ise aşırı satım seviyesini belirleyebilirsiniz. Bu seviye ise 30'dur. Sonraki bölümde alım ve satım sinyallerinin gösterilip gösterilmeyeceğini ve osilatörün aşırı alım ve aşırı satım bölgelerine giriş sinyallerinin aktif veya pasif hale getirilip getirilmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Uyarı gönderim durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Eğer bu seçenek false durumundaysa sonraki seçeneklerde işlevsel olmayacaktır. Eğer bu seçeneği true durumuna getirirseniz Aşağıdaki bölümde mesaj ile uyarı gönderimini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Sesli uyarı gönderimini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz ve en sonunda e-posta ile uyarı gönderimini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken bir nokta var. E-posta ile uyarı gönderebilmek için Tools bölümündeki Options kısmında e-posta ayarlarını yapmış olmalısınız ve ardından bu seçenek. Yatırımcılar bu göstergeden faydalanarak aşırı alım ve aşırı satım durumlarını grafikte kolayca tanımlayabilirler ve fiyat aşırı alım ve aşırı satım bölgelerine girdiğinde işlem pozisyonlarına girebilirler. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.